Hepinize merhaba dostlar. Bugün uzun zaman sonra ben ve Ed'le karşınızdayım. Ben ve Ed oyunuyla karşınızdayım. Sanırsam bu 5. bölüm olması lazım. Bu bölüm aslında normalde daha erken gelecekti. Şöyle bir hatayla karşılaştım. Biz en son 9'u bitirmiştik. Onu da oynayacaktım ben geçen bölümde ama 125 yaşında bende 107 tane var. Ben diğerlerinden denedim. Diğerlerini topluyorum topluyorum gelmiyor falan. Açamadım orayı. 11. bölümden devam edeceğiz. Bu 11. bölümde kazandıklarımızla şunu açacağız. Bunu da yani bir sonraki bölümde oynayacağız. Yani bu bölümde 11 12 oynayacağız. Bir sonraki bölümde de 10 oynarız. Neyse. Direkt başlayalım. Bakayım lazer falan filan. Lazerlere değmemeye çalışacağız. Bir dakika o zaman. Benim şeyim bu, olayım bu, bir dakika. Git artık. Hoppa. Hoppa, hayır. Değmedim lan, çok iyi. Bir bacak gitti. Hayır ya, o vücudu alırım. Okey. Hata oldu gibi ama hata değil tam. Bu arada bu seri bayağı izleniyor ama diğer videolarım nedense hiç izlenmiyor. Bu serinin bir anormalliği var. Oyun aslında o kadar yeni bir oyun da değil. Ona rağmen anormal bir şekilde izleniyor. 3. bölüm 10, 10, 13, 14 bin oldu. Bayağı arttı. Bu neymiş? Şurayı alalım. Bu bölümü direkt bu arada kısa keseceğim. Oyunu hardcore bitirmeye oynayacağım. Şimdiden söyleyeyim. Allah belanı versin, tamam. Onu aldık. Oradan çıkış yok başka bir yere. Buradan gideceğiz. Burası zor gibi ya. Hop hop hop. Hayır. Bacakları da alamıyorum ki. Bu arada videoları beğenirseniz ne desem, videoları beğenirseniz sevinirim yani. Beğenmeler düşük zaten. İzlenmeler daha düşük. Beğenmeler oranıyla bu seri izleniyor. Umarım bu videosu da izlenir. Bu seriyi bitirmek istiyorum yani. Çünkü başladığım bir seriyi bitirmem lazım yani. Ya yani önceden hiç bitiremiyordum. Mesela FNAF serileri yattı. Hayır, vücudu aldım. FNAF serileri yattı. Bu dursun da bunu bitireyim. En azından bir oynatma listesi olarak kalır yani. Şu an buna oynatma listesi açtım mesela bu video serisini. 40 izlenmesi var oynatma listesinin. Ayrı ol. Ay. Speedrun yapıyorum. Hop, çok iyi geldik bu arada. Güzel.
Gayet iyi geldim bu arada. Şuradan inek direkt. Enter yapalım. Bakayım burası neymiş? Şurası şöyle bol lazerli bir yer. Şurası şeye gidiyor. Ben niye bir kafama yiyorum ya? Sanki gerçekte bakar gibi. Neyse. Bizi buraya kaçıran adamın heykeli var. Kapı orada. Önce şurayı tamamlayacağız. Şurada da kutu kolalar falan var. Ay, çorba. O çorbaları alacağız. Sonra o 10. bölümü açmamız lazım. Hop. Çok iyi geçtim. Bir dakika geçtim. Şu an hardcore hiç elenmeden bitirmeye çalışıyorum. Çünkü diğer videolar çok uzun oluyor. İzlemesi de çok uzun sürüyor. Hardcore oyunu, ay, ciddi oynamadığım için. O yüzden hayır ya. Bu arada oynamamı istediğiniz videoları yorumlara yazabilirsiniz. Bunu hiç söylemiyorum. İstediğiniz oyunları oynayabilirim. Bir de canlı yayın yapmayı düşünüyorum ama canlı yayınların izleneceğini hiç düşünmüyorum. Açılacak zannettim, hayır. Taktım. Kalk hadi. Ayağın var. Ayağın var. Heh, tamam. Tek ayak da yeter. Allah belanı versin ya. Çok iyi. Hiç hasar kaybı olmadan geçiyoruz bu arada şu an. Ay Allah'ım ya, nazar değdiriyorum yarım saattir. Baba şerefsizlik yapıyorlar ya. Hayır ya. Şuradan geçeceğim. Tamam artık şunu da bir ciddiye alıp bitireceğim. Son yeter artık. Bokunu çıkardık şakanın. Öldüm bu arada, şimdiden söyleyeyim. Mendili elin. Hayır. Çok iyi. Kalk. Kalk gerizekalı, kalk. Kalk. Ya ben ne yapayım şimdi buna ya? Allah'ım ya. Vakit de kaybetmek istemiyorum. Hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. O zaman da düşüyorum ya.
O son kısım zor bayağı ya. Bak Allah aşkına şimdi bak. Allah'ım şükür kolum kalmış. Çok feci taklaya geleceğiz gibime geliyor. Anam. Lan! Merdiven var zannettim al. Bir dakika ya. Şaka gibi harbiden. Allah'ım şaka gibi harbi açılıyor kapı ya. Allah'ım olamaz böyle bir şey ya. Ulan şuradan şuraya kafa atacağız görmemişim yarım saattir. Şuradan dolaşıyoruz 360. Al işte bak. Bu ne, ben nasıl neremle yapayım bunu? Bitiririm bu arada, şimdiden söyleyeyim. Çok güzel. Lan bir dakika. Bir dakika, bu ne oğlum? Çok laglı ve çok kolay yapmışlar. O değerdi bu arada. Bu değecek. Bu değmez. Çok easy bir şekilde geçiyorum. Şaşırtıcı geliyor şu an. Daha deminki de çok kolaymış. Mal gibi yapamadık. Kalk artık. Bit artık. Bit artık, bölüm bit. Bu bölüm anormal derecede uzun sürmesin. Lütfen. Allah'ım kıracağım şimdi. Aa, dejavu yaşıyorum şu an. Dejavu, dejavu. Hayır. Lazer gelecek diye saldım. Allah'ım bu ne ya? Kim yapıyor oğlum bu parkurları ya? Herhalde yapan kişinin baş harfi U. Bana Adana kebap ya. Anam. Hop, ayaklara kurtulduk. Aha.
Kim ya? Aha aha. Ben. Oh be, bitsin şu bölüm. Kaç tane? 18 tane toplamışız. 12'yi mi yapsak? Bonus level'i mi yapsak? Bonus level mi? 12 mi? Bonus level mi? 12 mi? Ben de sıraya göre gidelim, onu yapalım ya. Bakayım ne istiyor? Box run. Allah'ım. Koşmuyor ki adam. CTRL'ye basınca emekliyor. Amacımız ne ki? Çok saçma değil mi lan böyle bir harita olması? Korkutucu. Box run diyor. Hayırdır lan, bu ne? Nasıl açacağım orayı? Açamam ki. Açamam. Nasıl? Neyle açacağım? Bir dakika. Yo. Anlamadım bu arada. Harbiden anlamadım. Bence. Ne olabilir amaç böyle bir şeyse? Ben yaparım. Atasözü. Ben uyduruyorum. Atasözü iyi söyleyenin bilinmemesi gerekiyor değil mi? Tamam, atasözü değil o zaman. Bazen kurallarına göre oynamamak gerekir. Aynen. Çok garip bir map yapmışlar. Bu ne ya? Çok gereksiz bu arada. Anam. O. What? Ha, demirine takılmışım. Peki şuradan mı döneceğim ben onu o zaman? Bazı yerler bir de gölge. Ha, buradan döneceğim. Git bakayım.
Şunlar çok düşecek gibi mi geliyor? Düşmedi lan. Ben düştüm. Ta en başta mıyız şimdi? Speedrun geliyor. Gelmiyor. Lan geldi. Hop. Düşüyordum az kalsın lan. Anam. Hop. Bismillah. Bir şey çok düşecek gibi mi geliyor? Checkpoint. De oha lan. Şu adam çok korkunçmuş. Neyse. Bitse bu da çok gereksiz mi? Net düşecek. Hepsi düşecek dedi. Lan! Atlamayacağım değil mi oraya? Basmayacaktım be bak ya. Çok anormal bir bölüm seçimi yapmışlar bu arada. Her olması gereken her şeyin tam zıttı. Açık ki artık. Geçtim ki. Düşme. Testere var. Bunlar da düşebilir bu arada. Düşecek hatta bence. Şunlar düşecek. Checkpoint alırım. Güzel olmuş bu arada ama. Gene iyi yani. Çok iyi. Roblox'taki obiler gibi olmuş. Hani yok olan bloklar oluyor ya. Lan dökülme. Abicim ben bunu yaparsam bana bence çok şey, daha büyük ödül almam lazım. Bir tane daha bir yere var. Oraya gideceğiz. Hayır. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Ben gideceğimiz yeri gördüm. Oraya gideceğiz. Lan nasıl? Minecraft gibi ya.
Bunları da alayım. Okey. Bunlar düşebilir. Düşmedi. Düşme sesi duyarım diye. Lan.
A few moments later.
Tamam, sakin bir şekilde gidiyorum. Artık bitireceğim. Çok belli. Tip yamukluğundan belli. Sıçış. Tamam. Bayağı oldu bunu da görmeyeli ya. Peki ben direkt kendimi şuraya atsam. Aa, oradaymış lan ending. Direkt oraya gidersem ne olur acaba? Gitsem mi? Aa, hayır be. Tam ben giderim oraya, şimdiden söyleyeyim. Evet arkadaşlar, ben ve Ed kararlaştırdık ki şuradan şöyle sektirip ya da şöyle gitmek çok zor. Çok ufak bir olasılık. O da aşırı %10'luk 5'lik bir ihtimal. O yüzden direkt şuraya gideceğim. Ona da gidebilsem. Ulan şaka gibi ona da gidemiyorum ya. Tamam. Enter. Şu çok düşecek gibime geliyor. Anam. Ben de düştüm. O geri geldi galiba oraya. O havadayken peki ben bunun üstüne zıplasam. Yaptım. Şu düşer. Düşmedi what? Şaşırtıyor beni. Düşeceğim şimdi yine ya. Allah'ım.
Devirmeyeceğim hiç onu. Artık bit. Lütfen bit. Yes. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar. Ben Annet serisinin 5. bölümü 10 ile 11 bitirdik. 11 önce bitirsek de pek fark etmiyor. Zaten bonus bölümmüş. Öyle geçiyor. Bir tane daha bonus bölüm vardı bir önceki şeyde burada 6'da. Videoyu beğenirseniz sevinirim. 1000 abone olmamız az önce baktım son 10 abone kalmış. 10 abone sonra 1000 abone oluyorum. Hayalimdi bu arada bu benim 1000 abone olmak. Abone olursanız çok mutlu olurum. 1000 abone, 2000 abone, 3000, 4000, 5000, belki 10.000. 10.000 olacağımı sanmıyorum da. Gitmeye çalışacağız bu şekilde yavaş yavaş. Neyse <laughs> hoşça kalın. Bay bay.